Pantum M6550NW. Işık aldığı için gösteremiyorum. Burada kartuş sonu şu şekilde gözüküyor. Kartuş sonu problemi var. Yani çip bittiği için, çipin ömrü bittiği için artık yazdırmıyor. PA210 toner kullanıyor. Toner üzerinde çip var. 1600 sayfa kapasiteye sahipler. 1600, bu yüzden yazıcınız kartuş ömrü sonu olarak uyarı verir ve yazıcı yazdırmamaya başlar. <clears throat> Yeni bir çip almak yerine biz bunlara yazılım atıyoruz. Yazıcının üzerindeki çip olmadan çalışmasını sağlıyoruz. Öncelikle programımızı çalıştırıyoruz. Get Printer ID diyoruz. Yazıcımız USB kablo ile bağlı olması lazım. Burada bize bir ID numarası veriyor. Bu ID numarasıyla yazılımı oluşturuyoruz. Öncelikle yazıcımızın versiyonunun uygun olup olmadığını bir kontrol edelim.
Oluşturduğumuz yazıcının ID'sini aldık. Bu ID'ye göre programı oluşturduk. Ondan sonra Upgrade Firmware diyoruz. Dosyamıza geliyoruz. Aç diyoruz. Aç dedikten sonra yazıcının ekranında donanım yazılımı güncellensin mi diye bir uyarı geliyor. Bunun için mavi start tuşuna bir kere basıyoruz. Güncellemeye başladı. Güncelleme işlemi bittiğinde yazıcıyı yeniden başlatmamızı söyleyecek. Bekleyelim şimdi. Yazılımın yüklenmesini bekliyoruz.
Yoksa üçkağıtçı mıydı neydi?
Evet, güncelleme bitti. Yazıcıyı yeniden başlatın diyor. Kapatma tuşundan kapatıyoruz. Basılı tutarak. Yazıcımızı tekrar başlatıyoruz. Isınmaya geçti yazıcı. Yükleme işlemi başarılı bir şekilde bitti. Kağıt koyalım. Kağıdı sıfırla. Evet. Okey. Okey. Okey.
Bilgi raporu yazdıralım. Toner çipini üzerinden çıkaracağım zaten. Burada gördüğünüz gibi tonerin %100 dolu olduğunu gösteriyor. Bir de çipi söküp göstereyim isterseniz. Çipsiz olarak çalışacak. Toner üzerindeki çipi çıkartıyoruz. Tonerimizi çipsiz bir şekilde takıyoruz. Gördüğünüz gibi yine hazırda. Menü, bilgi raporu, bilgi sayfası yazdır dediğimizde gördüğünüz gibi yine %100 dolu gösteriyor. Yani çip olmadan artık sadece toneri doldurarak kullanabileceksiniz.